Kaya Çilingiroğlu 1964 yılında İstanbul'da doğdu. Annesi Doktor Gülümser Hanım, babası Profesör Doktor Hüseyin Kaya Çilingiroğlu'nun tek çocuğudur. İlkokul 3. sınıfta okurken babasının Şişli Bomonti'de ev alması ile muhit değiştirir, liseyi Saint Michel Lisesi'nde başlar. 2. sınıftan sonra 2 yılda Yıldız Lisesi'nde okuyarak mezun olur. 5 dersten sınıfta kalmasına rağmen tıp fakültesini kazandığı için mezun edilir. Kaya Çilingiroğlu tıp fakültesinde okudu, 4. sınıftan ayrıldı. Üniversiteyi bıraktığı 1985-86'dan sonraki 4-5 yıl içinde balıkçılık, bar işletmeciliği yaptı. 1990'da Osman Bey'de ofis açtı, sigortacılık, emlakçılık ve borsa işleri yaptı. 2019 adlı radyonun ortaklarından oldu. Aynı zamanda da GSM bayiliğinin dışında bir reklam ajansının da ortağıdır. Kaya Çilingiroğlu, Ayşem Saraçoğlu ile yaptığı kötüye giden ilk evliliğini 1990'da bitirdikten sonra ikinci evliliğini 4 yıl flört ettiği sanatçı Hülya Avşar'la Ağustos 1997'de Paris'te yaptı. Bu evlilikten 15 Ocak 1998 tarihinde Zehra adlı bir kızı oldu. Çift 2005 yılında boşandı. Üçüncü evliliğini Feraye Tanyolaç ile 19 Şubat 2009 tarihinde oğulları 2,5 yaşındayken yaptı. Bebeğe dedesi Profesör Hüseyin Kaya Çilingiroğlu'nun ismi verildi. Kaya Çilingiroğlu'nun biriktirmeyi sevdiği için otomobilden kredi kartına, madeni paradan saate, kalemden şapkaya daha birçok konuda koleksiyonu bulunmaktadır.